Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz. Ve Zorlu Enerji ile devam edelim. Teknik manada şirkette yaşanan geri çekilme eğilimi sonrasında dört seksen fiyatında takılı kaldık. Şimdi şirketin tekniği negatif. Bu öncelikle ifade kesinlikle edilmeli. Yani düşen bantlar sonuçta devam hala farkındaysanız ediyor. Bu düşen bantlar yaklaşık olarak iki bin yirmi üçün Ekim'inden beri aşılabilmiş. Maalesef değil. Hala dik düşen bant devam ediyor farkındaysanız. Bu iki bantın hala altındayız Zorlu Enerji'de. Bu bir ve bu iki. Yine yirmi günlük, elli günlük, yüz ve iki yüz günlük hareketli ortalamaların altında kalmaya devam ediyoruz. Yatay bölge çok önemli bence burası son sekiz buçuk aydan bu yana takip ettiğimiz yatay kanal bölgesi, bunun altında kapatıp kalmaya bakın hala devam ediyoruz. Yani iyi haberler Zorlu Enerji için yok. Sadece iş bununla bitmiyor. R S I zayıf otuz yedi bandında elli referansının altında ve düşen bant hala şirkette devam ediyor. Bunları göz önüne aldığımızda çok iyi bir görüntü maalesef göremiyoruz. Maalesef onuncu parametrede anlatmakla zorundayım. onuncu parametre o da trend iki bin yirmi üçten beri Nisan, Temmuz başlayan o trendde aşağı patladı. Bilmiyorum farkında mısınız ama beş Ağustos yüzünden oldu bu da, normalde değildi böyle. beş Ağustos sonrasında bu şirket bu hale geldi. Hatırlayın beş Ağustos'ta ne olduğunu. İşte o bu tahtayı bu hale getirdi. Olmasa böyle o kadar kötü değildi maalesef bu şirket ama beş Ağustos'ta yaşanan çöküş maalesef Zorlu Enerji'nin onuncu noktasında ve şuradaki yatay bölgesinde aşağı kırmasına ve daha kötü bir tekniğe neden olmasına yol açtı. Bunlar hiç iyi haberler değil maalesef, haklısınız. Ee, on birinci son parametre o devam hala ediyor. Bu da uzun vadeli artık son fiyatlama. Bir o kaldı işte geriye pozitif olan, bizi tutan bir o var. O kadar. Onu da maviyle ifade edelim hiç olmazsa ki daha iyi farklı olarak anlaşılsın, bir o var şirket tarafında.
on birinci parametre. Bu on birinci parametreyi de takip birlikte ediyoruz. O fiyata kadar artık iyice geri çekildi. O fiyat asla kırılmamalı Zorlu Enerji'de. Artık bu Zorlu Enerji'nin majör büyük trendi, iki bin yirmi ikiden gelen büyük trendi, uzun ana majör bölge bu rakamda dört elli beşe denk geliyor. dört elli beş dört altmış alanına denk geliyor. Bu son fiyatlara kadar artık geri çekildi Zorlu Enerji. Bu fiyatları izliyoruz. Bu fiyatlar asla patlamamalı Zorlu Enerji'de. Artık son fiyatlardan birincisi bu. Yani uzun vadeli majör bölge neresi diye soran için dört elli beş dört altmış bu fiyatları izleyeceğiz. İkincisi ise üç doksan sekiz bir fiyatlaması çünkü. O yüzden asla dört elli beş patlamamalı. Bunlar artık bu Zorlu Enerji için uzun vadeli önemli noktalar olmaya başlıyor. Yani uzun vadede bu şirketin cazip fiyatları var mı diye soran varsa evet. Uzun vadede dört elli beş dört altmış bir, üç doksan beş dört on aralığı cazibe bölgesi iki olarak değerlendirilebilir uzun vadede bakarsanız. Ama dediğim gibi böyle kısa vadeli pozitif mi, ne zaman hareket gelir diye soruyorsanız yani işler biraz adı gibi zor, zorlayacak gibi duruyor. Niye? Çünkü uğraştır bak şimdi bunlarla. beş Ağustos'ta patlattı her şeyi. Şimdi tekrar acaba beş yirmilerin üstüne atar mı? Tekrar şu yatay bölgenin üstüne çıkar mı? iki. Tekrar buradaki beş altmışların üstüne çıkar mı? Baskı biter mi? üç. Diyelim ki beş yirmiyi kırdık, düşüş durdu. beş altmışın da gittik. beş altmış, beş yetmişin üstüne attık. Baskı bitti. Daha sonra bu sefer altı elli gelecek. altı elli kırarsak rahatlayacağız. Yani üç tane olay var. dört elli beş, dört altmış desteğini izliyorsunuz. Bu desteği izleyerek üç tane yapmanız gereken, kırmanız gereken yer var. beş yirmi beşler çok önemli. Bu bunların üstüne atmak, şirketteki şu beş yirmi beşlerin üstüne atmak üstünüzdeki bu çöküşü durduracak. Daha sonra şirketin beş altmış beş yetmişe gitmesine yardımcı olacak. beş yetmişlere gidince şirket rahatlayacak. altı elli hedef olacak. altı elli kırınca da hareket başlayacak. Bunlar olmadan böyle dört elli beş dört altmış desteğini izleyerek dalgalanmanın devamını bekleriz bilginize.